Biz şu an kış aylarındayız ve bu aylarda hangi sebzeleri ne kadar tüketelim? Bize bununla ilgili bir şeyler anlatmak ister misin? Sence kışın en favori sebzesi ya da meyvesi diye bir şey var mı?
Benim favori sebzem var tabii ki de <laughs> herkesin olduğu gibi ama kışın favori sebzesi diye bir şey yok bence.
Evet.
Çünkü her mevsimin meyvesi sebzesi gibi kışın da meyvesi sebzesi ayrı ayrı birbirinden çok daha değerli.
Tümünü tüketmemiz lazım yani, değil mi?
Kerevizi olsun. Aynen öyle, evet.
Belli oranlarda hepsini almamız lazım.
Evet, brokoli olabilir, kereviz olabilir, pırasa olabilir, enginar olabilir, ıspanak olabilir. Bunların hepsinin ayrı ayrı kendine özgü özellikleri var. Aynı şekilde meyvelerin de öyle.
Evet.
Turunçgiller, ondan sonra elma, muz. Bunların hepsinin kendine özgü içeriği farklı olduğu için hepsinden farklı faydaları var.
Farklı faydaları var, farklı içerikleri var, farklı şeylere de faydaları var.
Aynen. Evet.